Kodu yapmaz. Elinde bir gitar. Ya bu ne ya? Ne oldu nevdi ya? Ya bu. Tünel mi ya? Ne işin var? Pamuk alıyorum ben ya bu. Ama bak sonra pisler de hepsi yıkadım o kadar emek verdim ya. Yani ne işi var onu oraya? Kim koyacak? Herkese tertipsiz, düzensiz deniyor. Kendim bütün pisliklerini ben topluyorum yani. Bütün pamukları, tangaları, kilotları dışarılarda yani. Ben... Yaptım, ya? Ana, böyle de... ya. Sesini duyuyorum söyleniyor şimdi gideceğim içeri. Ben çok bozdu. Ahlaksız! Şerefsiz! Kendisini ne zannediyorsun? Ne diyorsun? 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 seni! diyorsun? Ne Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne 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 diyorsun? Ne Ne gördün mü gözünle? Gördüm tabii kayıtlar e ne var? Reklam peşinden koşma. Reklamı ne yapacağım? Sen ne mi yapacağım reklamı ben? <laughs> Allah'ın çiçesi seni. Sen Azma. Emirin sen Emirinde. Sen, emirin emirin sen ne diyorsun? Sen adam gibi konuş. Sen adam gibi konuş. Sen, sen alayım adam gibi konuş. Benimle adam gibi konuş. Sen adam gibi konuş. Sen adam adam gibi konuş. hep böyle yapıyor o cüce. Emin, abla, Emin abla, değil, mi? Öyle değil mi? Emin abla kim? Allah'ın cezası. Ay. ben? <laughs> Kaç aydır evde aynı evdeyiz adam öğrenemedi. <laughs> ben o mutfakta bütün gün bulaşık yıkadım temizlik sırası bende diye. Bütün bulaşıklarımı sildim bir baktım tuvalet bezi koymuşsun oraya. Sen koymadın mı? Hayır ben koymadım. Sen koymadın da onu oraya. Ben koymadım. Niye karşılık verdin o zaman bana ben sana bağırınca? Şerefsiz diye bağırdın bana. Ağzından çıkanı kulağım duymuyor ki. E şerefsiz değil misin? Niye alınıyorsun? Tabii ki değilim. Çok özür dilerim ben senden böyle bir şey olsun istemezdim. Zaten hep seni ben sevdim biliyorsun. Bir tane kötü lafım var mı senin için bugüne kadar benim? Yok. Var mı bir tane kötü lafım? Ben... De çok... Yanlış anlaşılmaz. Niye o zaman ettin kalktın ben... beni ben orada? İnsanlar şerefsiz dizlerime yürüyünce ben de kendimi tutamadım. Biraz, biraz Öp şimdi bari şimdi lazım hadi. Allah.